Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Limite devam ediyoruz. Limitten dokuzuncu teste geldik arkadaşlar. Evet, devam edelim. A ve B gerçel sayılar f iki eşittir bir olmak üzere diyor. X eşittir ikiye giderken diyor. O f iki ne eşitmiş bir? bir eksi bir sıfır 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 belirsizliği olacak. Neymiş? sıfır sıfır belirsizliği olmak zorunda arkadaşlar. Başlayalım o zaman. X'e iki yazarsam burası ne olur? bir. iki yazarsam o zaman bir eksi a eksi üç. Çünkü F, F ikimiz ne eşit? bir eşitmiş. Burası sıfır eşit olacak. A'mız ne olur? birden üç çıkarsa eksi iki. iki olur eksi a. A'mız neymiş? A'mız eksi iki oldu dostum. Şimdi geldim. Şurayı düzenleyelim. O zaman F şurası bir. Çarpanlarını ayıralım şurayı bir arkadaşlar. A eksi iki buldum. O zaman burası ne olur? F kare x artı iki fx eksi üç bölü fx eksi bir. Düzenle dostum çarpanlara burayı üç çarpı eksi bir değil mi? O zaman fx artı üç fx eksi bir bölü fx eksi bir. Şunlar birbirini götürdü. Fx artı üç oldu. Fx artı üç de B'ye eşit. Ne yazdı? X'e iki yazarsam f iki artı üç oldu. F ikimiz birdi. bir artı üçten dört cevabı geldi. Toplarsam iki cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. X yerine sıfır yazarsam sıfır. sıfır sıfır belirsizliği geldi. Hemen çarpanlara ayırma aklımıza gelsin. Şurayı bir açalım arkadaşlar. Evet, x kare. Birincinin karesi. Karesi. Artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Eksi x dört bölü h. Aa, şunlar gider. Şurada h'lar götürürsen iki x kare kalır. Burada da h kalır. Evet arkadaşım, yerine x, h gördüğün yere sıfır yazarsan iki x kare cevabı doğru olarak gelmiş olur arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya geldik. X yerine iki yazarsam iki, evet sıfır sıfır belirsizliği geldi. Hemen çarpanlarını ayır dostum. Hemen çarpanlarını ayıralım. Evet, haydi bakalım. Haydi bakalım. Şurası x küp eksi sekiz değil mi? Bu ne arkadaşlar? Küp açılımı. O zaman şöyle dersen kök x eksi kök iki çarpı x karesini aldım.
Artı iki x kök x yani artı iki mi geldi buranın karesi? Bölü bana bu nedir? Kök x artı iki çarpı kök x eksi iki değil mi? Bir tam kare farkı var. Gidenler gitsin. Evet, x yerine iki yaz dostum. iki kere iki dört. dört. iki çıkar. iki. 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 altı oldu mu? altıya geldim ben. iki yazarsam iki kök iki. Eşleğini al dostum. Çat çat. üç kök iki bölü iki cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, geldim buraya. Bu tip soruları çözerken hemen yine çarpanları ayırmayı düşünelim beraber. sıfır, sıfır, bir, bir daha iki çıkarsan sıfır. Evet arkadaşlar, sıfır, sıfır belirsizliği geldi. Çarpanlarına ayır diyor. Ayıralım beraber. Haydi bakayım. Hocam ortak neler var ki? Bilemedim, göremedim diyorsun. Değil mi dostum? Göremezsin, göremezsin. Ben şununla şunu alayım. Şununla da şunu alayım. Dikkat edin arkadaşlar. beş x aldım buradan. üç x eksi iki x. Şununla şunu aldım. Artı iki x parantezini aldım. üç x eksi iki x böyle. Burada bir tam kare farkı var. üç x artı iki. üç x eksi iki x yani şurası. Gördünüz mü? Şurada ortak gördünüz mü? Alırsanız üç üzeri x eksi iki üzeri x çarpı beş üzeri x artı iki üzeri x bölü. Şunlar birbirini götürsün. Ah, gitti. O zaman ne kaldı? üç üzeri x artı iki üzeri x. beş üzeri sıfır bir, iki üzeri sıfır bir, bir, bir daha iki. iki bölü iki, bir cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet, beşinci soruya geldik. Test dokuzdayız arkadaşlar. Y pozitif gerçel sayı türeve geçeceğiz. Bitirip hemen türev diyeceğiz arkadaşlar. Hemen çarpanlarını ayırma yapacağım. Dikkat edin arkadaşlar. Hmm, bak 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 bak. Kök x y parantezini alsam ben. Kök x y parantezini alsam şuraya x kare olur. Ee, içeri atarsam x kare olur. Kök x kaldı burada. Eksi burada da kök y kaldı. Bölü kök x eksi kök y kaldı. Aha, bunlar birbirini götürür. X yerine y yazarsam kök y kare, o da y olarak dışarıya çıkar arkadaşlar. Evet, bu da bu. Geldim altıncı soruya.
Hmm, sakin. Sakin dostum. Bakın arkadaşlar sıfır sıfır belirsizliği geldiği aşikar. Hemen ders anlatırken şöyle demiştim. Çarpı veya diğer testleri çözerken şöyle demiştim arkadaşlar. Köklü ifade gördüğünüz zaman eşleniğini alın demiştim. Alalım beraber. Kök dört artı kök x artı iki oldu. dört artı kök x artı iki oldu arkadaşlar. Hemen eşleniğini alalım. Çarptım, burası eşleniği çıkar. dört altı yapıyorum. Üst taraf kök x çarpı dört artı kök x, şöyle kök içinde artı iki bölü dört artı kök x eksi dört oldu mu? Şu dörtler gider. Aha, kök x de gitti. Aha, size bu kaldı. sıfır yazarsam dört dışarıya iki çarpı iki iki daha dört cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonu veriliyor. Gx eşittir fonksiyonun tersiymiş. Bak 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 bak. Şunu içeri at, içeri dışarı yapalım. O zaman f gx, bunu içeri attım. Burayı dışarı attım. Aa, sana şu geldi. O da ne oldu? Fog oldu. Evet. Fog x ne eşitmiş? X'e eşitmiş. Evet. Fog x x'e eşitse fog x küpte x küp eşit olmaz mı arkadaşlar? Hemen geldim. Evet, şurayı istiyor benden. Evet. F fonksiyonunda x gördüğüm yere gx yaz diyor. Şurada. Fx fonksiyonunda x yazarsam. Hmm. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne diyebiliriz buraya? Fog x'i gördük. Fog x'i gördüm. G x küp. G x küp yazarsam G x küp yazarsam evet, x yerine x küp çıkar o zaman. Şurası x küp çıkıyor. Çünkü arkadaşlar f fonksiyonuna gx yazdığımda ne çıkıyormuş? X çıkıyormuş. O zaman f fonksiyonuna gx küp yazarsam x küp çıkacak mecburen. Buraya ne yazarsam bu çıkacak. O zaman f x küp de x küp olacak. O zaman şu x küp eksi x bölü x eksi birden x parantezini alırsam x kare eksi bir olur. Bölü x eksi bir. O zaman x çarpı x artı bir, tam kare farkı var burada. Bir tane x eksi bir bölü x eksi bir. Aha, bunlar gider.
Evet, x yerine bir yazarsam bir çarpı bir artı birden iki. iki kere bir iki cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Yanlışımız var mı bakalım yedi de. Evet, yanlışlık olur mu ya? Ferhat Hoca'da yanlışlık olur mu ya? M pozitif gerçel sayısı için diyor sıfır yazdım. X yerine sıfır, M, x yerine sıfır yazdım. iki M sıfır M M sıfır. Evet, sıfır sıfır belirsizliği var. Çarpanlar ayrı. Ne demiştim arkadaşlar, hatırlayın. Çarpı diyorsunuz. Şunların eşleniklerini alıyorum. Oo, iki tane eşlenik alacağım. X kare artı dört m kare artı iki m çarpı bir de şunun eşleniğini alacağım. Arkadaşlar uzun çıkıyor ya. X kare artı m kare artı m bölü. Arkadaşlar bir bunun eşleniğini alın. Bir de bunun eşleniğini alıp çarpı ederseniz karşınıza gelir. Zaman kaybetmeyelim. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Çünkü sıfır sıfır belirsizliğini artık gördük biz. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Evet, dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. İş limitinin sonucu nedir diyor. Bak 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 bak. F X Y çift parametreli. Evet arkadaşlar, kapı zili çaldı, bakıp gelelim.